Azra, canım.
Çilem sen neredesin ya?
Merak ettin değil mi? Ama sana bomba gibi haberlerim var. Hamileyim.
Ne?
Evet, evleniyoruz Burak'la. Yarın gidip hemen tarih alacağız. Babası da yardım edecek. Onun evi yenileyeceğiz falan. Azra inanılmaz mutluyum ya. Bak inanılmaz mutluyum yani.
Çok sevindim. Gerçekten senin için çok, çok sevindim. Ben sana şey diyecektim. Sen birkaç gün Burak'ta kalsan olur mu? Bir sonra görüşürüz seninle.
Tamam, olur. Görüşürüz. Bozuldu biraz.
Normal bozulması. Sevgilim alışacak buna. Sonsuza kadar birlikte mi yaşayacaksınız huzur evinde? Bak istersen gidip konuşurum ben Azra'yla.
Yok, ben yarın gider konuşurum.
Hayır konuşma sen. O önce bir sindirsin, sonra bakarız. Tamam mı sevgilim?
<laughs> Tamam sevgilim.
Kim var orada?
Süleyman amca?
Aa, Azra, ne işin var gece yarısı senin burada kızım?
Ben de bilmiyorum ki. Öyle eski günleri düşünüyordum. Bir baktım buradayım.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Kusura bakma tedirgin ettim seni de. Çıkıyorum şimdi.
Evde bir sorun mu var?
Biraz.
Çilem nasıl?
İyi. Çok iyi. Evleniyor yakında. Çok güzel bir ailesi olacak.
Sen ne yaptın?
Hep yek, hep tek başına.
Yani bu Çilem evlenip barklanıp seni unutursa ayıp eder. Sen olmasan çok zorlanırdı o burada.
Öyle deme be Süleyman amca. O da bana çok destek oldu.
Doğruya doğru. Kabahatleri üstlenen sen, cezaları yiyen sen, öz ablası gibi onu koruyup kollayan sen ama takdirleri hep o aldı.
Taraf tutma Süleyman amca, taraf tutma.
Ah be Azra. İçim acıyor. Yani şu güzel yüzün bir türlü gülmedi. Kır şu şeytanın bacağını artık.
Hadi Çilem aç şunu ne olur ya.
Alo.
Burak?
Ne var kızım ya bu saatte?
Çilem'i versene telefona hadi.
Çilem uyuyor.
Uyandır o zaman. Acil bir şey söylemem lazım diyorum hadi.
Uyandıramam Azra Hanım. Ya sen artık rahat versene bize. Bak kızım. Biz Çilem'le yeni bir hayat kuruyoruz. Senin nazınla cazınla uğraşacak halde de değiliz. Şu kızın 2 gram mutlu olmasına izin ver artık. Bir daha da zırt pırt arayıp Çilem'in kafasını karıştırma.
Affedersin. Ben şu adresi arıyorum da yakın mı acaba?
Düğüne mi geldiniz?
Aynen. Biliyor musun adresi?
Taksiyle gitmeniz lazım. Bayağı bir yukarıda kalıyor.
Taksi durağı.
Şuradan ileriden ilk sağ yapın. Orada görürsünüz zaten.
Tamam sağ ol.
Bakar mısın? Ben birazdan geçeceğim o tarafa. Yani isterseniz bekleyin. Yakında bir yere bırakayım ben sizi.
Vallahi süper olur.
Ya zahmet oldu vallahi. Epey de mesafe varmış.
Yok ya, ne zahmeti. Zaten benim de bir müşterim var o tarafta. Ona malzeme bırakacaksın yani. Sorun yok.
Marangoz musun sen?
Evet, dekorasyon işleri yapıyorum. Sen Tekin mali misafiri misin?
İpek'in misafiriyim.
Üniversiteden mi tanışıyorsunuz?
Evet, okulda.
Yaz tatillerinde okuldan arkadaşları gelirdi ama seni hiç görmedim ben.
Hiç gelmedim ben. Öyle yazları çalışıyordum falan. Pek fırsatım olmadı yani. Azra ben. Çilem. Yani Azra Çilem ama genelde Çilem'i kullanır herkes.
Mahir bende. Ama genelde herkes Mahir adını kullanır. Memnun oldum Çilem.
Ben de memnun oldum Mahir. Çok sağ ol.
Ne demek?
Akşam geliyorsun değil mi düğüne?
Yok. Sevmiyorum ben düğünleri.
Aa. Birden ne biçim gerildin ya? Yay gibi. Küs falan mısınız İpek'le?
Yok canım. İpek benim canımdır.
Eski bir kasaba aşkı diyorsun yani.
Düşündüğün gibi değil. Biz İpek'le çocukluk arkadaşıyız. Neyse geç kalıyorum ben.
Bu sırrı çözeceğim Mahir Bey.
Çok uğraşmana gerek kalmayacak. Birazdan anlarsın.
Peki bakalım. Düğünden sonra ben birkaç gün daha buralardayım. Görüşürüz belki.
Görüşürüz.
Vay. İyiymiş.